Evet, Ramazan ayında yapıyoruz sadece. Ramazan'a özel bir pide çeşidimizdir. Ramazan'dan sonra bir 11 ay ara veriyoruz. Ramazan'a özel müşterilere, Kütahya halkına hizmet ediyoruz. Bunun işte 4 çeşidi var. Şekerlisi, cevizlisi, sadesi olarak tüketim yapılıyor. Müşterilerimiz memnun. Koca bir yıl bekliyorlar ve bir ayda da sağ olsunlar bize ilgi ve alakalarını gösteriyorlar. İçerisine sadece tahin ekliyoruz. Ayçiçek yağı ve tahin olarak karıştırıyoruz. Şekerli ve cevizlerini sonradan içine ilave ediyoruz yapılma aşamasında. O şekilde yapıyoruz. Kütahya özel bir hizmet lezzet oldu artık. Yani bu aslında Konya yöremizin geleneksel bir pidesi ama Kütahya'da artık senelerdir 30-35 yıldır yapılan bir lezzet oldu. Ve Ramazan ayına müşterilerimiz genellikle bekliyorlar. Ramazan ayı gelse de tahinli pide alsak yesek diye bekliyorlar. Safurda sade olan safurda tüketiliyor. Şekerli olan da müşterilerim genelde akşamları yemekten sonra tatlı niyetine tükettiklerini söylüyorlar. Hazırlanışı, hamurun yapılışı işte klasik oluyor ama her sene için 2 saat, 2,5 saati buluyor yapım aşaması. Çok zahmetli bir iş. Ondan dolayı da zaten yıl içinde yapma işimiz Ramazan'da sadece ona zaman bulabiliyoruz. Fiyatlarımız da bu yıl biraz fazla fiyatlandı gelen zamlarla beraber. Sadesi 15 lira, cevizlisi ve şekerlisi 20 lira. Cevizli ve şekerli üçü bir arada olursa 25 lira efendim. Çok ağır ateşte pişiyor bunlar. Fırın derecesini ayarlamak çok.